Şimdi ne geliyor bize?
Balon makinesi.
Bilen var mı? Evet, balon makinesi geliyor. Sürpriz oyuncağımız gelsin bakalım. Ne geliyor? Görelim. Ela'nın çok istediği.
Balon makinesi.
Aa, Ela'nın çok istediği bir oyuncaktı.
Balon Açalım, açalım, açalım.
Bak arkasına bak. Nasıl yapıyorsun? Balon makinesiyle bu arabaların üstündeki balonu şişirip arabaları bırakıyorsun. Ondan sonra araba kendi kendine gidiyor. Şimdi oyuncağımızı açalım bakalım.
Bakalım.
Nasıl bir oyuncak?
Vay.
Aa, bir paket balon çıktı. Bu makine şişirme makinesi. Ay ne güzel yüzü varmış. Elif, burnu var. Yo, ağzı var. İki tane de arabası var. Bakalım.
Başka bir şey var mı kutunun?
Başka bir şey yok. Boş içi.
Sadece azıcık mı balon var yoksa?
Bakalım şimdi nasıl şişireceğiz. Bunu şişirmek için kollarının güçlü olması lazım. Ela.
Ver bakayım nasılmış.
Çok yemek yedin mi?
Şimdi hareket zamanı.
Ben balon takayım size, siz şişirin.
Şimdi hareket zamanı.
Evet, şimdi
Bakayım kollarına.
ilk önce fotoğraf çekelim.
Fotoğraf makinesi mi? Ah. Poz veriyor Elif. Kendini çekiyor resmini. Ama bunun için kollarının güçlü olması lazım çünkü pompaya bastıracaksın. Bakalım.
Ben yapamam.
Heh. Şimdi önce bir tane balonu
Ben size süreyim mi?
arabanın üstüne takıyoruz.
Sen şişireceksin zaten. Şuradan bir geçireyim bakayım nasıl olacakmış.
Şimdi ama önce şişirecektik.
Yo, o pompa şişiriyorsun herhalde. Gel bak, tak buraya.
Ha, takacağız.
Gel şimdi.
Evet. Şimdi buraya takalım.
Ben balonları tutarım.
Arabayı buraya yerleştiriyoruz önce. Tamam.
Tam bastırıyorsun içine, böyle oturuyor. Hah.
Tamam.
Şişir bakalım.
Şimdi kim şişirecek önce?
Evet.
Kim nasıl şişiriyorsun Elif? Evet Elif, başarabilirsin. Şişmeye başladı. O patlamasın sakın. Herkes geri çekilsin. Ela gel gel, bir şey olmaz.
Korkuyor, tepme çıktı.
Bu kadar yeter bence. Şimdi düğmeye bas, araba gitsin.
Düğmeye bas bakayım.
Aa, koltuğun altına gitti. Harika bir oyuncakmış bu. Bir tane daha balon yapalım.
Bir tane daha balon ver.
Onu da Ela şişirsin.
Hemen balonları eline <laughs> sıkıştırmış bu kız.
Onu da Ela şişirsin. Ela bu balonları çok sevdiği için arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz gibi bizim evde her yerde balon var. O yüzden Ela'ya böyle bir oyuncak almaya karar verdik. Değil mi Ela'cığım? Çünkü Ela balonları çok seviyor.
Ela, en sevdiğin oyuncak hangisi? Balon mu?
Ela bayılıyor.
Balon makinesi.
Balon makinesi mi? Evet, şimdi
Ben şuna deneme içmek istiyorum.
bakalım Ela şişirebilecek mi?
Dur, dur.
Şimdi bakalım kim şişirecek?
Bunu biraz daha deneme içmek istiyorum.
Bakalım nasıl olacak? Bu arabayı şişirebilecek mi Ela?
Hı.
Şimdi taktık. Evet, bu tarafa doğru gitsin. Düz gitsin bu sefer.
Bir dakika hayatım, bu şey oturtamadım bunu.
Hı.
Bakalım.
Evet.
Tamamdır.
Aa, düştü.
Takılmamış demek ki.
Takamamışım onu ben.
Takıldı mı?
Takılmış, evet.
Evet Ela'cığım. Bu tarafa doğru gelsin.
Bu tarafa doğru şişir. O tarafa doğru şişir.
Ben de buradan çekeyim. Gel bakalım.
Şişir hadi.
Biliyorum. Kalkmasınlar.
Bu tarafa yapsaydın. Neyse şişir bakalım. Evet Ela şişmeye başladı. Çok güçlüsün. Evet. Ela'nınki mor bir balon.
Anne.
Biraz daha şişsin. Çok şişsin. Çok şişsin.
Biraz daha, biraz daha. Hadi Ela, şişirebilirsin, başarabilirsin Ela.
Şişir şişir, korkma, patlamaz.
Patlamasın, şişir. Şişir Ela, korkma. Biraz daha.
Pat!
Biraz daha Ela, başarabilirsin. Evet.
Bu kadar.
Şimdi o düğmeye bas, çıksın.
Hayır, biraz daha şişir, biraz daha şişir.
Biraz daha şişir.
Az o, az, çok az o.
Elif çık oradan. Aa, Elif senin oradan çıkman lazımdı. O araba fırlayacaktı.
Düğmesine bastı, kaçırdı şeyini. Havasını. Dur, oturmadı. Düğmesine bastığı için açıldı orası.
Önce takman lazım.
Heh, şişir şimdi.
Çık Elif oradan.
Çık oradan.
Oradan gitmesi gerek arabanın. Hadi Ela, başarabilirsin. Çok hızlı şişir Ela. Hızlı hızlı, yavaş şişiriyor.
Çok hızlı şişir.
Ha, işte böyle. İşte böyle Ela. Tamam Ela, biraz daha şişir, şişir, şişir.
Şişir şişir, daha çok şişir.
Şişir, 5 tane daha.
Şişir, şişir olmaz, daha çok olmaz daha.
5'e kadar say.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Tamam. Şimdi fırlat.
Bakayım anne.
Düğmesine bas.
Düğmeye bas. Aa, bu da gitti. Ne yapacağız şimdi? İki araba da koltuğun altına gitti.
Hı, Ela gidiyor.